Evet, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor efendim. Konumuz dermatoloji, konuğumuz doçent doktor Tuğba Özkök Akbulut. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam saç kaybı konuşacağız. yediden yetmişe birçok kişinin, kadın erkek birçok danışanın, hastanın gündemindeki en önemli konulardan birini saç kaybını konuşacağız. Saçımız neden dökülür hocam? Bir dermatoloji uzmanı olarak bize bunu yanıtlayabilir misiniz?
Ee, saç dökülmesi birçok nedene bağlı olabilir. Ee, bunlar özellikle geçirilen enfeksiyonlar e, ya da e, protein kısıtlaması ağırlıklı içeren e, çeşitli diyetler, e, obezite cerrahisi, e, mevsim geçişleri, e, sigara kullanımı, e, saça uygun olmayan bazı e, saç bakım ürünlerinin kullanılması e, gibi birçok neden aslında sayılabilir. Bunlardan e, bahsetmediğim erkek tipi saç dökülmesi yine çok sık gördüğümüz e, bir saç dökülmesi. Burada e, androjen duyarlılığına bağlı, saç foliküllerinde androjen duyarlılığına bağlı oluşan bir saç kaybı görüyoruz. Bunun kadınlarda görülen formu da var. Onun dışında telojen effluvium dediğimiz yine az önce saydığım birçok nedene bağlı olabilen bir saç dökülmesi de yine sık gördüğümüz nedenler arasında.
Hocam bir kişide saç e, dökülüyor diyebilmek için bir kriter var mıdır? Yani e, belirli bir saç dökülme adeti var mıdır? Belirli bölgelerden çok dökülürse bu daha önemli bir saç dökülmesidir diyebilir miyiz?
Aslında vücudumuz bir devir daim içerisinde, hani eski hücreler ölüyor, yeni hücreler çıkıyor, işte saçlar da bir büyüme döngüsü içerisinde. Burada günlük yüz adet saç dökülmesinin normal olduğunu biliyoruz. Bunu birçok yerde de söylüyoruz. Bununla birlikte o saç büyüme döngüsü içerisinde olan saçlar, anagen dediğimiz o sağlıklı büyüme evresindeki saçlar yaklaşık iki yedi yıl kadar sürüyor bu evre. Bir de telojen dediğimiz dinlenme evresinde olan saçlar söz konusu. Bu da yaklaşık üç ay kadar sürüyor. Eğer ki o büyüme döngüsündeki saçların süresi, büyüme döngüsündeki kalan saç sayısı azalırsa, bunlar dinlenme dönemine daha çok sayıda geçerse, ki bu çeşitli nedenlerle olabiliyor, o zaman çok yoğun bir şekilde saç dökülmesinin olduğunu görüyoruz. Biz bunu özellikle Covid döneminde gördük. Covid'e bağlı saç dökülmesi çok sık gördük. Çünkü ne yaptı? Covid orada inflamasyonla birlikte saçların o büyüme dönemindeki saçların özellikle dinlenme dönemine geçmesine yol açtı. Sağlıklı evredeki saç sayısı azaldığı için biz yoğun bir şekilde saç dökülmesini görmüş olduk.
Hangi durumlarda ve hangi yöntemlerle saç kaybını e, gideren tedaviler uyguluyoruz. Neler yapıyoruz hocam?
Saç dökülmesi için birçok tedavi yöntemi mevcut. Burada geleneksel tıbbi tedaviler var. Nedene yönelik tabii ki çeşitli bir çeşitli metabolik hastalıklara bağlı olabilir saç dökülmesi, hormonal bozukluklara bağlı olabilir. Örneğin bir tiroid hastalığı olabilir ya da D vitamini eksikliği olabilir, B on iki eksikliği olabilir, demir eksikliği olabilir. Burada o eksikliği yerine koruyucu tedaviler önem taşımakta. Bunun dışında günümüzde özellikle proteoglikan replasman tedavisi dediğimiz saçın etrafındaki o koruyucu tabakanın desteklendiği tedaviler de özellikle aslında günümüzde diyorum ama ülkemizde yaklaşık iki üç yıldır mevcut. Dünya çapında düşündüğümüzde otuz yıldır bu proteoglikan replasman tedavilerinin saç dökülmesi nedenine yönelik başarılı sonuçlar aldı. Birçok çalışmada hem randomize kontrollü, plasebo kontrollü çalışmalarda hem de vaka bazlı geniş serili çalışmalarda gösterilmiş.
Yani kısaltması P R T diye isimlendirdiğimiz proteoglikan replasman tedavisi. Ee, bunu biraz açabilir miyiz? Bu e, sanıyorum biraz daha yeni bir tedavi yaklaşımı, farklı bir tedavi yaklaşımı. Bu konuyu biraz açabilir miyiz hocam?
Proteoglikan içeriyor. E, Proteoglikan peki ne yapıyor? Nasıl bir etkiye sahip e, saç foliküllerinde?
Evet.
E, Saç dökülme nedeni ne olursa olsun baktığımızda saç dökülmesi nedeni erkek tipi saç dökülmesi de olsa, e, telojen efluvium da olsa, başka nedenler de olsa bütün nedenler, nedenlerin çıktığı kapı şu aslında: proteoglikan düzeyinin azalması, proteoglikan atrofi diyoruz biz, hipoglikani diyoruz. Bu durumun ortaya çıkması ve bunun yerine konulması durumunda, yani proteoglikan replasmanı yapıldığı zaman da proteoglikan düzeyi artıyor saç foliküllerinde. Azalması peki ne yapıyor, neye yol açıyor? Saçın anagen dediğimiz o hani bes, sağlıklı olduğu, sürekli geliştiği döngüdeki saç sayısı azalıyor proteoglikan azaldığı zaman. Ve bu saçın minyatürizasyonuna, yani hani gördüğümüz erkek tipi saç dökülmesinde de kronik telojen efluviumda da gördüğümüz e, minyatürizasyona e, yol açıyor. Saçın daha ince olmasına, e, daha kolay e, dökülmesine ve saç e, kitlesinin azalmasına yol açıyor. Çalışmalarda proteoglikan replasman tedavisiyle bunun geriye döndürülebildiği, özellikle erken ve orta vadede kullanılan vakalarda bu durumun geriye döndürülebildiği Ve anagen fazdaki saç sayısının arttığı, mitozun arttığı, aynı zamanda antioksidan etki gösterdiği ve saç yıkımına yol açan apoptoz dediğimiz durumunda baskılandığı gösterilmiş. Gerçekten bu, bunların etkisiyle de saçın kalitesi artmakta, saç kalınlığı artmakta ve saç kitlesi artmakta proteoglikan replasman tedavisiyle.
Peki hocam, e, saç kaybının tedavileri arasında cerrahi bir yöntem de var. Saç ekimi yöntemi var. Saç ekimi e, dökülmeyen, dökülmemeye programlanmış kıl köklerinin oldu, e, çevresiyle birlikte, dokusuyla birlikte dökülen alana e, taşınması bir nevi ototransfer o, e, yöntemiyle yapılan bir cerrahi işlem. Şimdi burada e, proteoglikan replasman tedavisi saç ekimiyle bir bağlantısı olabilir mi? Saç ekimi tedavisine destek olarak uygulanabilir e, bir hali olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Saç dökülmesi yaptıktan sonra bütün olay bitti anlamına gelmiyor. Aslında sonrasında da e, o altta yatan neden dihidrotestosteron düzeyinin e, e, artmış olması e, vesaire, o oranın bozulmuş olması saç dökülmesini devam ettirecek. Saç ekimi sonrası da saç kaybı yaşayan hastalarımız olabiliyor. Bu nedenle saç ekimi sonrası özellikle e, e, proteoglikan replasman tedavisi daha etkin sonuçlar alabilmek için saç ekiminde hastalarımıza sıklıkla önerdiğimiz yöntemlerden biri.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz. Sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor efendim.